Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arora MT125 tanıtım videosu yapacağım. YouTube'da hiç doğru düzgün videosu yok. O yüzden iş başa düştü. Özelliklerinden bahsedeyim. Dijital göstergesi var. Sonra depo kapağı yeni nesil. Şöyle şöyle kapatıyorsun. Anahtarsız kapama. Şöyle şu şekil. Ondan sonra ön fren CBS, yani ön fren diyorum. Önde bir amasörü var. Bir de şöyle altta bir amasörü var. Lan nasıl göstereceğiz bunu? Ya şurada bir yerde işte bak. Ondan sonra şu plakayı kapatalım. Arkası şu şekil. Jantlar yeşil. Farklı renkleri de var. Başka ne gösterebiliriz? Vitesli 2024 model. Şöyle çalışmasını da göstereyim. Şöyle biraz parlaklığı kısalım. Sesi bu şekilde. Plakayı yine kapatacağım. Belli oldu zaten. <laughs> Yani küçük devirlerde böyle işte. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Dörtlü bu şekil. Sonra uzun göstereyim. Şöyle. Sonra başka kornası bu şekil. Şöyle. Ya buna ne deniliyor bilmiyorum. Cam şeklinde, yani görünebilecek şekilde. Biraz parlaklığı açalım. Şöyle iyi. USB girişleri var. Yeni iPhone girişi. Kamera niye netlemiyor? Çözemedim. Şöyle. Ondan sonra başka da aslında gösterilebilecek bir şey yok. Sürüşe geçelim. Zaman çalmaya gerek yok. CBS bu arada kontrollü fren sistemi oluyor. Kontrollü fren sistemi de 50 defa I dedim. Kontrollü fren sistemi de şu şekil oluyor. Ön freni sıktığın zaman arkadan da biraz kısıyor. Motor dizaynı bayağı güzel. Güzel yapmışlar. 23 model biraz sorunlu, kronik sıkıntıları var. Bu 24 model oluyor. Şu BMW logosunu ben yapıştırdım. Bilginiz olsun. Hadi sürüşe geçelim. Kapa. Dur bir bakalım.
Şöyle kilitler. Tamam, takılı. Lan keşke plakayı göstermeseydim ha. Neyse. Sansür atabiliyorsam sansür atarım. Yoksa yapacak bir şey yok. Şimdi sizin için bir ön kaldırma deneyimini yaşatacağım. Ayakçık kapalı. Şöyle. Yani 6. devirde bunu yapıyorsa bir de siz düşünün. Şöyle aslında vizörü kapatsam mıyım? Gerek yok. Vizörü kapatmayacağım. Ama kameranın açısı biraz kötü herhalde. Bakayım. Yok, aslında iyi. Bilmiyorum ya. İnşallah düzgün çıkıyordur. Şöyle biraz yapalım. Yani 2 gündür şey diyorum yani, videoyu çekeyim çekmeyeyim çekeyim çekmeyeyim. Çünkü doğru düzgün video çeken yok bununla ilgili. Ben de motoru almışım. Bir riske girmişim. Bunu da insanlara yansıtmak istiyorum. Top speed 121 yapıyor. Rodajda olduğum süreçte bakmıştım. Hatta onun resmini de şeye eklemeyi düşünüyorum videoya. Sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum. İnşallah düzgün çıkıyordur. Çıkmıyorsa da yapacak bir şey yok. Şansımıza küseceğiz. Hatta siz şansınıza küsün. Ben bilmiyorum. Ben videoyu attım. Herhangi bir para kazanma amaçlı yapmıyorum. Video olsun yeter. Şöyle kaskı biraz yana çevireyim. Yani motor rodajda ooo çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk.
Motor rodajda olduğu için fazla basmak istemiyorum. Ne kesiciye sokmadan, bir şey yapmadan. 6. viteste bu hızı görüyor. Daha hızlı olduğu var. Ama ya burada yapamıyorum. Göt korkusu var, ne diyeyim. Babamdan biraz korkuyorum. Çünkü ne takoz var ne bir şey var. Babam diyor ki motora bir şey olursa diyor eğer seni hastanede görürsem diyor gelir ben seni öldürürüm diyor yani öyle diyor. O yüzden dikkatli sürmem gerekiyor. Ben de bayağı dikkatli olduğumu düşünüyorum. Evet, hava biraz sıcadı. Dur, lan oğlum aynayı ayarlamadım. Heh. Normalde YouTube'a içerik üretmiyorum. Sesim bok gibi geliyordur biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Herkesin bu hataya düşmesini istemiyorum mesela. Yani Aurora motor kötü diyorlar. Ama bilmiyorum, benim ilk motorum diye mi? Anlamıyorum. Bence güzel. 24 modeli hoşuma gitti mesela. 23'ünde çok şey olmuş. Nasıl diyeyim? 23'ünde çok acayip çok şikayet olmuş. Zincir bilmem kroniği var. Şu bu. Bir de 23'ünün öndeki göbeği mesela kötü duruyor. Bu acayip hoşuma gidiyor benim. Hissiyatı güzel, torku güzel. Kornaya bastım, bak şöyle dörtlü. Abi önümde polis varmış, fark etmedim. Altıma sıçıyorum. Allah Kur'an çarpsın fark etmedim ve dörtlü attım adamın arkasına. Allah belamı vermesin. Ben ne kadar rezil bir insanım. Biraz yavaşlasam mı bilmiyorum. Korku da bastı biraz. Ama korkunun ecele faydası yok. Motorumda birkaç eksik var. Kendimde de birkaç eksik var. Ceza olarak beynimde sorun var. Siz anladınız neyimin eksik olduğunu. Şimdi söylemeyeyim, plaka da gözüktü. Neyin eksik olup olmadığını. Öyle işte. Bakalım. Polis eğer ki kovalarsa mecbur plakayı bulacağım. Çünkü biz kanuna aykırı bir şey yapmayız, sevmeyiz. <laughs> Lan var ya. Ya dur. Motoru bilerek zorlamak istemiyorum ama gitmiyor. Bak o da benim hoşuma gitmiyor.
Yani driftle ya Benelli'ye lafım yok. Benelli güzel motor. Torklu. Köpek niye beni kovalıyor? Ya alacaksanız şu an bayi fiyatı 85.800. Allah'ım inşallah kovalamazsın beni. Ben de kaçmak durumunda kalmam. Allah'ım arkamda durmam. Ya kamerayı da telefon olarak ayarladım. Korkuyorum düşecek diye. 50 defa dedim ama sesim nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah güzel geliyordur. Ya bunun susturucusunu sökmeye çalıştım. Susturucusu meğersem kaynaklıymış. Ama motor şu anki hali sesi böyleyse susturucuyu çıkarınca nasıl olur? Amına koyduğumun piçine bak nasıl bakıyor öyle. Gavata bak lan, insan dövemeyeceğim amına koyayım. Mahallemize giriş yapmış bulunmaktayız. Laf söylemeden önce iki kere düşünmeye çalışıyorum. Çünkü videoyu kesip kırpmak zor olacak. Zor bir iş tabi. YouTube'cuların da halini YouTube'cuların da halini anlıyorum. Ananı sikeyim. Üstüne sürersen beni kovalamaz. Allahümme salli ala. Orospu çocuğu işte. Bunlar da orospu çocuğu. Bak hepsi kansız. Benim canımı sıkıyorlar. Hadi basalım. Yani açıkçası güzel bir motor. Benim hoşuma gidiyor. Kim ne derse desin diye. Şöyle yaptın mı kaçıyor. Düşük devirde de olsa. Ne dedim ben az önce ya? Bu garaja giriş yap. Sesi duyuyor musun?
Bak. Motordan inelim be. Şu şekil. Bence mükemmel. Soracak sorularınızı artık söylerseniz. Ne diyeyim? Diyorum 50 defa, normalde söylemem. Ama videoyu paylaşacağım için sorun çıkmasın diye sürekli düşünerek konuşuyorum. O zaman da ı sesi çıkıyor. Dediğim gibi işte soracak sorularınızı söylersiniz. Hadi görüşürüz. Nerede lan kamera? Heh, buldum.